Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir ineceğim. Erangel'dayız. Moddayız. Ayna modundayız. Ver bakayım şu silahı kardeşim. Lan silah yok muydu? Tamam, şunu hallederiz. Ver şunu bakayım. Evet, solumda adamlar var. Pompake. Sen bir öl bakayım. Bir daha geliyor. Gel gel. Yok öyle yok. Şunları bir çekelim. Oo, güzel fight var. M4'ü aldım. Şu tepelerden direkt oynayabilirim bence arkadaşlar. Aha. Gördüm seni. Oy. Kardeşim burada AFK kalınır mı ya? Siz de bir gidin bakayım. İki baygın. Şu 3. Oo. Akıyor bugün maşallah. Sen de bir bayıl. Sen bir öl. Sen öl. Her şey oluyor arkadaşlar şu an. Tamam. Burası temiz sanırım arkadaşlar. Şöyle orta taraflara doğru ilerleyeceğim. DP'si var adamın. Bir dakika, şuradan bir loot çalabilir miyiz? Kit, buz. Tamam. Sen de ver bakayım. Oo, güzel. Mermi iyi oldu. Çift M4 yapalım. Aşağıda iş görür bence çift M4. Duydum seni. Önümde. Gel buraya gel. Fight'e gireceğiz seninle. Hadi. Hadi be. Lan ne kaçtın? Bak bak bak. Silah mı yok bunun? Lan adam sadece kaçıyor. Hayır. Ah, sonunda. Gel bakayım buraya. Silah yoktu sanki arkadaşlar. Oo, var mı silah? O zaman canı azdı. Yok, mermisi yokmuş. Aga be. <laughs> Bu da tamam. At şunu. Mermimiz biraz azaldı. O yüzden pompakeyi aldım arkadaşlar. İç tarafa dalacağım biraz. Arkadaşlar bu arada beğenip yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Önümde biri var. Abi dalacağım ya. Bekle sen. Ya görüyormuş lan burayı. Ben gitti sandım he. Olsun olsun. 8 kill'le buradan ayrılıyoruz arkadaşlar. Bence baya baya iyi bir kill aldık. Şöyle bir Polyana'ya attı bizi. Tamam. Şuraya bir inip loot yapacağım biraz. Öldüğümüz için elimizdeki loot alındı arkadaşlar. İn kardeşim. Arabamız vardır inşallah. Aa, varmış. Çok iyi. Arabamız da var. No problem. Şöyle güzel bir loot yapalım. Bu arada hep Livik videosu atıyordum biliyorsunuz. Bol bol Erangel videoları istiyorsunuz. O yüzden artık şöyle 2 günde bir falan da Erangel atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani ne istiyorsanız onu atıyorum. Söyleyeyim şimdi. Kardeşim bir tane mermi, kask, ne bileyim para mara bir şey yok mu ya? Kocaman bina, hiçbir şey yok he. Aha. Motor. Gel buraya gel. Bir sürpriz yapayım. Lan.
Oy son anda ha. Adamı bir tane vuramadım ilk başta. Onun loot'unu yapabilir miyiz? Bu niye buraya doğru geldi ki? Acaba arkadaşları burada mı? Vallahi her şey olabilir. Ama onu lootlamam lazım her şeye rağmen. 30 mermim var çünkü. UMP, Uzi tamam. Uzi'yi alalım. 9 kill'deyiz bu arada. 82 kişi var daha. Üf. Ha, ses var. Acaba motorun arkadaşı olabilir mi? Gel bakayım. Aa, botmuş. Tamam tamam. Öl bakayım. Yok yok, burası temiz arkadaşlar. O motorlu herhalde yolunu kaybetmişti. Tamam, tutamağı bulduk. Aha. Bot o herhalde. Tamam, ben o botu vurayım. Zaten garajın yanında. Arabayı alırız. Gideriz buradan. Diğer portallara gideceğim arkadaşlar. Oradan direkt yukarıya doğru ışınlanırız. Adam değildir herhalde. Daha yeni çıktım oradan. Scar'la sıkıyor. Gördüm. Lan. Oh. Ya. Bak ya. Bunlar havadan geldi herhalde. Bir dakika, ben onları birazdan başka yerlere gönderirim. Bot taklidi yapmak neymiş? Bir göstereceğim bunlara. Önümde. İki kişiler kaldırmış. Aa, tava atıyor bana. Vay. Tamam, birazdan o tava nasıl kullanılır? Gösteririm ben sana. Tava atarsın ha. Arabaya bindi. Ya önüm çok açık. Oraya dalsam illaki vururlar beni. Çok açıkta olurum çünkü. Ama bunlar bana gelecek sanırım. Arabayı boşuna almadı herhalde. Haydi. Gel gel. Tamam. Can az. Ha, gelin bakayım şimdi. Evet, tava nedir? Hatta sen bir öl bakayım. Gel buraya. Bak, o tava böyle atılıyor. Ver şu loot'u da. O kalkanı da alayım. Devam. Şuradaki ışınlanma yerine gideceğim arkadaşlar. Hemen solumda bir tane var. Şöyle bir yukarı çıkalım. Ha. 12 kill'deyiz. Bir 3-4 kill alırsak buradan bence baya baya iyi bir kill çıkarabiliriz. Daha 49 kişi var çünkü. Hadi ya. En kötü karakteri verdi. Lan önümde adamlar var ha. Bir dakika. Ben şunu bir çözeyim.
Bak bak bak. Yalnız bunlar biraz kalabalık. Benim karakterim bayağı kötü. Keşke balyozcu karakter gelseydi ya. Bir tane yedi. Bir tane daha yedi. Bir tane daha yedi. Canı azaldı bayağı. Aha. Bu adam bana yaklaşmasın. Sıkıntılı. Şamarlar vallahi bize ha. Geliyor. Aa. Yetenek kullandı. Hayır. Hadi be, kitleyemedim. Lan. Abi çok kötü ya. Benim karakter bayağı kötü. Tamam, birini aldık. Gelme gelme gelme. Lan canım az. Kaç kaç kaç. Şu canı alabilir miyim? Bak geliyor. Bunda silah olmasa gidecektim. Üf. Çekici yedik vallahi kafamıza. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yine Pollyanna yattı. Tamam, arabamın yerini biliyorum. Direkt oraya gideceğim. Arkadaşlar arabanın benzini bitti. <laughs> Yanında da drop var. Şu drop'u alacağım. Aha. Motor. Yok, buggy. Buggy. Durdu biraz. Solumda. İleriden sıkan var. Bu balkonluya gitti galiba. Evet, balkonluya doğru gitti. Şu MK'yı almayacağım. Birazdan birazdan. Aynen, balkonluya gitti. Şu an duydum sesini. O adama ne yaparız? Ne yaparız? Bir dakika, önce bir sipariş vereyim abicim. Biraz kalkanları arttıralım. Bomba alsak mı? Bakayım. Evet, bomba alalım. İki tane yeterli bence. Al şunları. Gel bakayım. Gösteriyor. Üf. Bu arada yalan vuruş. Arkadaşlar bunun adı yalan vuruş. Ya böyle bir vuruş yok. Ya ben bu vuruş yesem hile derim adama. Net. Baya bir şanslı bir vuruş yani. Arkadaşı var mıdır acaba? Bir dakika, şuradan bir bombalayacağım. Al şunu bakayım. Bu. Aa, tekmiş. Tamam, güzel. Güzel. Onun lootuna biraz ihtiyacım var gibi. Bir AVM'si varsa var ya. Şarjör 4x, 3x. Bak dürbünüm yoktu. Bu iyi oldu. DP'si var. Tamam, M4'ü var. Alalım. At şunu biraz. Şunu tak. Şunu at. Dipçiyi al. Benzini at. Boost'u biraz at. Tamam ya, yeter. Araba geldi. Lan.
Kardeşim ne oluyor? Ne alaka ya? Beni nereden gördünüz? Al şunu. İki kişi. Uzaktan sıkan var. Oğlum. Arkadaşlarını mı çağırdı bu adam ya? Dışarıda. Oh. Tamam. Şuraya bir bomba. Canımı toparlamam lazım arkadaşlar. Abi alan da vuruyor bir yandan. Şunu da koyacağım. Bak bak bak. Buradan geçebilirler mi? Bence geçemezler. Ha? <laughs> Fare kapanına yakalandı. Bak hareket edemiyor. Lan oğlum. Bak bak buradan sıkıyor. Bekle. Bu da tamam. Bir kişi daha var. Uzakta da var. Oo, bu arkadaşları değilmiş. Bunlar 4. Tamam. Şunu da basacağım. Bomba atıyor. Hayır. Hayır, bırak onu. Bırak onu, kaldırma. Grozası var. Bu da tamam. Son bir. Abi canım az. Geliyor. Geldi. Canı basamadım. İki taneydi. Yapma be. Ah ulan. Ya var ya, adama rushlamasam çok rahat alıyorum. Ama birbirimize rushladık. Ben zıpladığım için adamı göremedim. Ah be. Olsun. 16 kill yaptık arkadaşlar. 2002 hasar. Çok güzel bir maçtı. 2002 doğumlu arkadaşlara selam olsun. Beğenip yorum yapan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.